Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Tam karşıda görüyorsunuz. on tane gizemli kapı var arkadaşlar. Bunların her biri farklı parkurları, farklı zorlu şeylere açılıyor. Artık birinde canavar mı çıkar, ne çıkar, parkur mu çıkar bilmiyorum ama hepsinde farklı farklı gizemli kapılar var ve bunlardan geçecek kahramanlarımız da bugün arabalarımız Fiat ailesini getirdim sizlere bugün. Ama az araba getirdim farkındaysanız, çünkü on tane kapımız var. Yani hepsini kullanıp keşfetmeyelim gizemli kapıları. beş tanesini bugün seçeceğiz. Yine Fiat ailesinin en güzel arabalarından beş tanesi bugün sizlerle. Burada Fiat Egea'yı görüyorsunuz. Egea'nın en yeni versiyonu diyebilirim sizlere. Çok güzel gözüküyor. Şöyle içine bir bakalım. Gayet güzel bir Egea bugün bizlerle. Hemen yan tarafında Fiat Fiorino var arkadaşlar. Bir hafif ticari. Biliyorsunuz zaten muhakkak bildiğiniz arabalardan. Bir de içine bir bakalım. Vallahi gayet kaliteli ya. Bu oyunda modlar gerçekten çok güzel. Burada Fiat Linea var. Tamamı ülkemizde en çok kullanılan Fiat'ları topladım bugün. Çok güzel gözüküyor Linea'da. İçi de gayet, hatta birebir aynısı gibi diyebilirim. Burada Fiat Punto bizlerle arkadaşlar. Punto'da şöyle bir bakın. Birazdan gizemli kapılara gireceğiz. Farklı arabalarla bu gizemli kapılara da gireceğiz. Bakalım oradan neler çıkacak. Cidden ben de bilmiyorum. Ama bayağı zorlu parkurlar, zorluklar olduğunu biliyorum. Fiat Tipo'yu görüyorsunuz burada. Eski arabalardan bir tanesi Tipo'da. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Arabalarımız çok güzel gözüküyor. on tane gizemli kapının beş tanesini seçeceğiz. Allah hangisini seçersek seçelim arkadaşlar, fark etmiyor. Önce Ege ile başlayacağız. Şimdi abi ona kadar var arkadaşlar. Sizce hangisini seçelim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi gözüme altıyı kestirdim. Deneyelim mi? Abi ne çıkacak gerçekten ben de bilmiyorum. Bakın burada zaten yazıyor arkadaşlar. Gizemli kapıların kuralları diyor. Önce işte bir arabayla istediğin bir tanesini seçebilirsin diyor. Haritayı tamamlaman lazım diyor. Yani haritayı tamamlayabilecek miyiz? Onu da bilmiyorum. Gizemli kapılardan altı numarayı seçiyorum. Umarım zorlu bir şey çıkmaz. Oy, bu ne böyle? Parkura attı bizi. Ne diyor? İstediğin arabayı kullanabilir misin diyor. Ya da kullanamayam- kullanamayacak mıyım acaba? Basket parkuru çıktı. <laughs> Basketbol parkuru çıktı arkadaşlar şu an için. Potaya tam isabet yapmamız lazım. Yapamazsak bir şey oluyor mu? Onu tam bilmiyorum. Şimdi bir atlayış yaptım. Sanırım tam isabet mi gelecek? Yapma bunu. Geçemedim.
Abi geçemedim ben ya. Şöyle yapsak. Hemen şuradan şöyle içine öyle de giremiyoruz. Abi yapma be. Yani bunu başarmam lazımdı. Şuradan içine bir geçebilsek. Şöyle yapalım mı o zaman? Hemen bakın. Abi şöyle potanın içine girecektik. Ve şöyle ufak bir taktikle potaya girdim ve oyun bizi başa attı gördüğünüz gibi. Parkuru tamamlayamayan bitirememiş sayılıyor arkadaşlar. Ama ben bunu kendim potaya attığım için, parkuru bitirdiğim için Ege'yi başarılı saymam mümkün değil arkadaşlar. Ege ile altı numaraya gittik. Aynı kapıyı bir daha seçmek yok. Aynı kapıyı seçersek aynı parkur çıkacak. O yüzden seçmemize gerek yok. Ege ile altı numaralı gizemli kapıda basketbol parkuru çıkmıştı ve maalesef başarısız olduk. Şimdi hemen bir Fiorino denemesi yapalım. Arabaya şöyle bir bakın öncelikle. Gerçekten çok güzel. Efsane bir parkur burası. Yepyeni bir seri diyebilirim. Farklı arabalarla geleceğiz buraya. Abi on numaraya. Vallahi on numara diyorum Fiorinocular. Hadi bakalım siz de favori arabanızı yazın ve hangi kapıları sizce seçseydik daha iyi olurdu onu da yazın. altı ile Ege'yi seçtik, başarısız olduk. Umarım on numarada böyle kolay bir parkur çıkar ya da zorlu bir şeyler çıkmaz da bitirebiliriz. on numaraya geçtim. Oo, bu ne? Bir dakika. İstediğin arabayı kullanabilir misin diyor yine. Sanırım yine bir sıkıntı var. Önce bir parkuru keşfetmemiz lazım. Rampalar var. Burası ne abi böyle? Oo, aşağı taraf parçalanma bölgesi yapılmış resmen. İnanılmaz bir sıkıntı var. Şu an şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Buradan arabayla uçacağız Fiorino ile. Sanırım arabayı parçalamamız gerekiyor. Parçaladığımız zaman başarılı olacağız gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak. on numaralı kapıdan Fiorino ile. Yok, aşağıda hedef varmış. Hedef varmış, hedef varmış. Görmedim, görmedim, görmedim. Hadi, hadi abi. Yapar mıyız? Sanırım başarılı olamayacağız gibi. Allah, parçalandık. Ayda gitti be. Evet, başa sardık. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bir kere atladık ama oyun bize başa attı. Ben atmadım. O yüzden tekrardan zıplamam gerekiyor. Son bir deneme. Bir kez daha sayılmayacak, haberiniz olsun. Fiorino ile şu an için. Abi şunlara bakın. Bu kırmızı diken mi diyeyim artık, keskin şeylere çarpmadan bakın tam aşağıdaki hedefe düşmemiz lazım. Sanırım yine olmayacak gibi ve Oyun bizi bıraktı. Hadi abi. Sürüklenip şöyle hedefe tam isabet yapabiliriz gibi gözüküyor. Yaparsak oyun bizi başa gönderecek. Yok arkadaşlar. Burada maalesef başarısız olduk. Abi çok zor kapılar seçtik ya. altı numarada çok zorlandık. Basketbol potasını aslında çok zorlandık demeyelim de yani aslında güzel bir atlayış yapmamıza rağmen potaya giremediğimiz için diskalifiye olduk. Daha sonra abi şu Fiorino'yu bir park edemedim ya. Dur dur dur. Abi arabayı park etmek inanılmaz zor. Niye böyle? Yani şu an park edemiyorum. Bak dikkat edin. Düz bir şekilde duramıyorum arabayla. Hala park edemedim. Garip bir şekilde. Bir daha yavaşça ileri gitmem lazım. Tamamdır. altı numarayla başarısız olduk. on numara inanılmaz tehlikeli çıktı. İki kere denedik. Yine olmadı. Bakalım Fiat Linea ile neler yapacağız. Abi altı numara ve on numara hiç iyi bir seçim değilmiş. O zaman bu sefer iki numarayı seçeceğim arkadaşlar gizemli kapılardan. Umarım iki numarada bari birazcık kolay bir şey çıksın ya. Abi biriyle başarılı olalım artık şu parkurlarda. Haydi bakalım gizemli kapı. Uy, bu ne böyle? Abi burası ne böyle ya? Vallahi şu an bir tünelden gidiyoruz ama buradan ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Düştüm aşağı doğru. Allah Allah, araba parçalanmaya başladı, geçmiş olsun. Bu işin sonu bayağı sıkıntı olabilir. Diyeceğim de. Diyeceğim de. Ee, ne yapacağız? Abi oradan geldik, buradan devam etmemiz lazımdı bizim yukarı doğru. Yani olmadı abi, ben size söyleyeyim mi? Gerçekten olmadı. Ya şu an arabayı düzelttik ama yani buradan tekrardan hızlı bir şekilde inip karşı taraftan devam etmemiz lazımdı. Bakın buradan çok hızlı devam etmemiz gerekiyor. Ama çıkabileceğimizi sanmıyorum. Ve tabii ki çıkamadık. Bu ne abi böyle? Oyun gene bizi başlattı. Arkadaşlar inanılmaz derecede gizemli kapılar var. on numara, altı numara ve iki numara. Sakın seçmeyin bu kapıları. Gerçekten üçü de çok zor. Aslında altı numara biraz daha kolaydı. Ya potaya atlasak direkt başarılı olabilirdik. Ama maalesef, maalesef diyorum on, altı ve iki numaralar. Gerçekten denenmeyecek gizemli kapılar. Şimdi Punto ile bir numara yapacağım arkadaşlar. Arabayı böyle bir göstereyim önce size. Çok güzel gözüküyor. Fiat Punto. Bir numarayı seçiyorum. Yani çıkarsa çıkar arkadaşlar. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Yani şuna bakar mısınız? Ege ile altı numara gittik. on numarayla Fiorino gittik. Ve Linea'da iki numarayla maalesef bir şey çıkmadı. Başarısız olduk. Şimdi bir numara. Umarım, umarım bu sefer güzel bir parkur, başarabileceğimiz bir parkur. Oy, Burası gerçekten çok zor be. Abi nasıl bitireceğiz burayı? Yolun sonuna kadar gidebilmemiz lazım. Alt tarafı zehirli, asitli bir su var. Burada çok zor abi işimiz. Bakın aşırı tehlike. Aşağı düşmeden gitmeniz gerekiyor. İstediğiniz kadar yavaş gidin arkadaşlar. Problem değil. Sabaha kadar gidebilirsiniz. Yeter ki parkuru bitirin. Hadi bakalım. Çok dikkat etmemiz lazım. Yavaş bir şekilde şu an için Punto ile gitmeye çalışıyorum. otuz kilometre, yirmi sekiz kilometre hızla düşecektim. Düşecektim. Sıkıntı yok. Abi bir numaraya. Bir numarayı keşke baştan seçseymişim arkadaşlar. Neredeyse parkuru bitirmek üzereyiz. Tabi bitmedi henüz. Sevinmeyelim erkenden. Ama bitmek üzere gibi gözüküyor. Çok tehlikeli gizemli kapılar parkuru. Oy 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 yavaş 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 yavaş. Son bir bölge. Son bir bölge. Burayı geçtiğimiz an bu iş bu kadar. Günün tek başarılısı Fiat Punto olacak gibi gözüküyor. Henüz belli değil. Allah yapma be. Abi yapma ya. Bitmişti parkur. Şu kadarcık yol kaldı. Maalesef şu an yani benim buradan kurtulma şansım yok arkadaşlar. Araba araya girdi. Maalesef Punto ile bu gizemli kapıda çıkan bu zorlu parkurda yine diskalifiye olduk. Oyun bizi buraya gönderdiyse başarısız oldun. Deneme hakkın bitmiş demek oluyor arkadaşlar. Ve son bir arabamız kaldı. Arabayı bir tamir edelim şöyle. Yenilensin. İnanılmaz derecede zorlu bir parkur arkadaşlar. Bu gizemli kapıların hepsi gerçekten çok zor. E adı üstünde gizemli, kolay olması gerekmiyor zaten. Biri denedik, ikiyi denedik, altıyı denedik, onu denedik arkadaşlar. Son bir kapı hakkımız var Tipo ile. Şu an bayağı düşüneceğim abi. bir iki tamam gitti. üçü deneyebiliriz. dördü, beşi, yedi, sekiz, dokuz. Ee, bir, iki, altı, onu denedik. Evet, bir, iki, altı, on, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Hangisini deneyelim arkadaşlar? Birini seçmemiz lazım. Yani aynılarını seçmeyeceğiz. Bir tanesinden bari başarı elde etmemiz lazım. Çünkü Egea, Fiorino, Linea, Punto'da başarısız olduk. Şunlardan biri. Seçin abi hadi. Birini yazın arkadaşlar yorumlara. Bakalım sizin yazdığınızı tahmin edebilecek miyim yorumlarda göreceğiz. O zaman ya üç ya yedi diyorum. üç mü yedi mi? üç mü yedi mi? yedi yapıyorum. Hadi bakalım. yedi numaralı gizemli kapıdan geçeceğim. Umarım kolay bir yer çıkar abi. Artık bitirmemiz lazım. Fiat ailesiyle. Gizemli kapılar. Nereye geldik böyle? Ayda uzaya mı geldik?
Uzaya geldik sanki. Şu an buradan ne çıkacak çok merak ediyorum. Gökyüzünde, uzayda, yıldızlar eşliğinde. Rampadan uçmam mı gerekiyordu? Uçmadım ama umarım uçmam gerekmiyordur. Şu an bunlara dokunmayacağım abi. Sanki bunlara çarparsam sıkıntı olacak gibi. Of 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 of. Allah Allah. Ne yaptık ya? Vallahi şu an bu kadar hızlı gitmem gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu bilmiyorum ama bayağı hızlı gidiyorum. Araba da yanıyor. Parkuru sanırım bitiremeyeceğiz. Gerçekten bitiremeyeceğiz. Oyun bizi başa atarsa başladığımız noktaya diskalifiye olduk demektir arkadaşlar. Onu birazdan göreceğiz. Ama araba şu an için yanıyor yani, onu söyleyeyim size. Bakın şu an hala gidiyor mu abi bu arada? Parkuru böyle bitirirsek bitirdik sayılabilir arkadaşlar. Önemli olan parkuru bitirmeniz. Nasıl bitirirsen bitir, hiç fark etmiyor. Ama şu an kontrol bende değil. Tamamen araç kendisi kayıyor. Çok yüksek bir yerden gidiyoruz zaten. Ya Allah, şu an bitirirsek bayağı şans olacak, onu söyleyeyim. Yani tamamen kontrolüm dışında gidiyor. Yani muhtemelen bitireceğiz gibi. yedi numaralı kapıdan uzay parkuru çıktı resmen. Böyle uzayda değişik bir bölgede ve başardık arkadaşlar. Bitiş noktasına geldiğimiz zaman oyun bizi yine buraya gönderiyor, ana bölgeye. E çünkü göndermezse nasıl çıkacağız oradan? yedi numaralı kapıyı deneyebilirsiniz arkadaşlar eğer oynarsanız bu parkurda. yedi numaralı kapı gerçekten çok güzel ama üç numara, dört numara, beş numara, sekiz ve dokuz numaraları denemedik. Onlara da bakacağız başka zaman. Yine aynı kapılara yine gireceğiz arkadaşlar. Yani bir kere girip bırakmayacağız buradaki kapılara, gizemli kapılara. Farklı zamanlarda, farklı arabalarla aynı kapılardan test yapacağız. Belki onlarla bitirebiliriz. Belli olmaz. Bugün Fiat ailesiyle gizemli kapılara geldik. beş tanesini denedik. beşinde de farklı parkurlar, farklı zorluklar çıktı. En son denediğimiz yedi numaralı kapıda uzay parkuru gibi bir şey gelmişti. Ve burada sadece Tipo ile başarılı olabildik arkadaşlar. Umarım yeni seriyi, parkurumuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.